Başlat kardeş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T475 traktörümüzü temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kuru tip bir hava filtremiz var. Öncelikle bunu temizleyeceğiz. Bu arkadaşlar temizlenmediği zaman motor boğuluyor, nefes alamıyor. Yani insanın nasıl ağzını burnunu kapattığın zaman nefes alamıyorsa bu temiz olmadığı zaman traktörde nefes alamıyor ve filtreleri şişiyor. Yani benim daha önce başıma geldiği için şimdi traktörümüzü temizleyeceğiz. İyi seyirler dilerim. Bunun içine sen avuçladın da mı koydun toprağı lan?
Ya lan ne yaptın öyle oğlum?
Olmuş olmuş.
Bir göster hele nasıl? Bu da kompresörün 50'lik.
Yiğit sen bunun içine avuçladın koydun oğlum toprağa, bak yalan söyleme.
Oğlum Yeşilay hava kirliliğinden dava açacak. <laughs> Daha kaç parça temizleyeceğiz Cihangir? Tek bu mu?
Radyatör de dahil bütün kısım. Radyatörün de temizleyeceğiz.
Oha oha.
Avuçlamış koymuş içine toprağı.
Şuna bak lan. Bu köy komple zararlı.
Ne oldu motorda? Hala toprak.
Toplanıp toprak atmışlar bugün beraber.
İçine doldurun.
Lan düşeceğim. Bir şeye takıldım.
Kamera diyor.
Zehirlendik herhalde. Bilincim gitti. İyi, rengi belli olmamaya başladı.
Yani az daha vur, az daha.
Cihangir'in tipe bak ki daha bu tarladan gelmiş hali. Başka hangi parçalar temizleyeceğiz Cihangir? Bir göstersene, video uzun sürmesin.
Burada başka arkadaş şu ızgarayı temizleyeceğiz. Radyatöre hava tutacağız.
Hı.
Gördüğün gibi üstündeki pisliği görüyorsun. Bunu çıkartacağız, eleğini.
O diğer taraftan çekiliyor zaten. Başka?
Şunun içini temizleyeceğiz. İçinde de pislik var.
Başka?
Başka temizleyecek bir yerimiz yok. Ondan sonra motor yağlama ve yıkamaya.
Akşam yıka bak.
Akşam da yıkarız. Şimdi sıcak. Hemen Yiğit.
Şu anda sıcak. Blok çatlatırsın.
Şu.
Sıcak, sıcak çatlar.
Onu da ben sana...
Ne kadar hem tarla hem taşlı değildiniz, tozluymuş da.
Sıcak sıcak motor yıkanmaz.
Niye yıkamayır Yiğit, anlat bakayım.
Blok çatlar. Demir.
Blok çatladım. Blok.
Çatlattım daha önce.
Yani öyle eskiler öyle der yani.
Ha bak çıkarttı Cihangir. Öyle. Yeter mi Cihangir?
Ne yeter mi?
Diğeri cırcır videosuna.